Merhaba arkadaşlar, bu videoda Amerikan borsasının en iyi teknoloji şirketini bulacağız sizlerle beraber. Peki nasıl yapacağız bunu? Belli başlı kriterlere puanlar vererek bir sıralama yapacağız arkadaşlar teknoloji sektöründeki bütün şirketler için. Bu kriterler nedir mesela? Geçmiş e, ciro artışları olabilir. E, geçmişteki operasyonlarından, faaliyetlerinden elde ettikleri karların artışları e, olabilir. Ve brüt marjı, kar marjı, serbest nakit akışı marjı ve analistlerin ileriye yönelik beklentileri gibi farklı farklı e, kriterleri, metrikleri belli başlı e, ağırlıklarla puanlayıp Amerikan borsasının en iyi teknoloji şirketini bulmaya çalışacağız sizlerle beraber. Hadi gelin başlayalım. Hisselerimizi sıralarken belli başlı filtrelerden geçirmekten ziyade metriklere belli e, ağırlıklar vermeyi tercih ettim. Çünkü filtreleme yaptığınız zaman belki de mesela e, brüt marjı çok e, fazla iyi olmayan ama cirosunu çok hızlı arttırabilen belli başlı şirketleri e, kaçırabiliyoruz. O yüzden belirlediğim bazı kriterlere ağırlıklar vermeyi tercih ettim. Mesela baktığımızda bu kriterler nedir? Ee, örnek vereyim. En yüksek ağırlığı yüzde onluk ağırlığı analistlerin şirketteki beş yıllık süre içerisinde ortalama her yıl hisse başına net kazanç beklentisine verdim. Daha sonra bir değerleme metriği olması açısından, mesela şirket pahalı mı değil mi onu belirlememiz açısından fiyat bölü satışlara koydum ve onu da yüzde sekiz ağırlık belirledim. Yani bu ne kadar düşükse o kadar iyi demek olacak. Onun haricinde mesela brüt marja, operasyon marjına belli ağırlıklar koydum. yüzde sekiz yüzde sekiz olacak şekilde. Son bir yıldaki satışlardaki artış, son üç yıldaki ortalama, beş yıl ortalama, on yıl ortalama, onların da hepsini arkadaşlar yüzde altışarlık ağırlık koydum. Devam ettiğimizde mesela operasyon gelirlerindeki yine bir yıllık, üç yıllık, beş yıllık ve on yıllık ortalama değişikliklere yüzde altı ağırlık koydum. Buna ek olarak şirketin kendi içerisinde yaptığı, yani kendini büyütmek için yaptığı yatırımlardan elde ettiği dönüşleri de değerlendirdim. Onlara da mesela Return of Invested Capital ve Return on Equity'ye yüzde dörder ağırlık koydum. En sonunda borçluluğuna da çok ufak miktarda yüzde üçlük bir ağırlık koydum. Günün sonunda bu bütün değerlemeleri hesaplayarak, bütün bu kriterleri de ağırlıklarını hesaplayarak bize en iyi şirketi çıkaracak. Hangi sektörden? Teknoloji sektörünü seçtim arkadaşlar. Eğer bu videoya beş yüz beğeni gelirse diğer sektörler için de aynı çalışmayı gerçekleştireceğim. Mesela Tom Lee'nin geçen verdiği bir röportajında şunu söyledi. Önümüzdeki üç dört yıllık süre içerisinde finans sektöründeki şirketlerin S and P beş yüzden daha fazla kazandıracağını düşündüğünü söyledi. Ben de dediğim gibi eğer sizden olumlu geri dönüş alırsa bu video, beş yüz beğeniye ulaşırsa bunu farklı sektörler içerisinde çekeceğim, bu çalışmayı yapacağım ve belki de şu anda birazcık böyle radar altında kalmış Bazı güzel şirketleri de bulabileceğiz o sayede. Kriterlerimize devam ettiğimizde bir sonraki yıl mutlaka satış büyümesi beklenilen şirketleri koydum. Ve aynı zamanda operasyonundan belli bir nakit üreten şirketleri koydum arkadaşlar. Bir de e, analist beklentisi kullandığımız için öyle bir tane iki tane analistten ziyade minimum en az beş tane analistin bir görüş bildirmesini istedim bu e, hesaplamayı yaparken. Piyasa değeri olarak da bir milyar dolar ve üstü olan şirketleri düşündüm sadece, çünkü alt tarafta çok fazla agresif e, hareketler olabiliyor. Belli bir temele, belli bir dayanağı olmadan sadece hikayeyle, masalla çok agresif hareketler olabiliyor. Onları elemek istedim ve sadece Amerikan şirketlerini değerlendiriyorum bu e, çalışmada. Bu kriterlerle ve puanlama sistemiyle, ağırlıklarla beraber baktığımızda şu anda Amerikan borsasında teknoloji sektörünün bir numarası arkadaşlar, en iyi şirketi Nvidia çıkıyor. Birinci sırada Nvidia var. Kendisi zaten bu başarılı büyüme şeyini de son üç senede S and P beş yüzden yüzde sekiz yüz daha fazla getirerek taçlandırdı. Burada mesela kriterlerimize tek tek baktığımızda işte son beş yıllık e, hisse başı net kazanç büyümesinden bahsetmiştim size. Orada mesela yüzde yirmi dörtlük bir analist beklentisi mevcut. Onun haricinde brüt marjında yüzde yetmiş, operasyon marjı yüzde elli sekiz, e, çeyrekten çeyreğe satışlardaki değişiklik yüzde yetmişe dayanmış durumda. E, Nvidia'yı ikinci sırada takip eden şirket Arista Networks şirketi arkadaşlar. A N E T koduyla işlem görüyor. Kendisi bu ağırlıklarda ve kriterlerde Amerikan borsasında işlem e, gören en iyi ikinci teknoloji şirketi oldu. Kendisi tabii ki Nvidia, Arista Networks, bunlar hep yapay zeka dalgası e, ilerletiyor bu şirketlerin performanslarını ve satışlarını. Onun da performansına baktığımızda son üç senede S and P beş yüze kıyasla yüzde iki yüz altmış üçlük bir getiri sağladığını görüyoruz. Arista Networks'ü takip eden üçüncü şirketimiz Monolithic Power Systems. Şirketimiz de yine yapay zeka dalgasıyla beraber satışlarını hızla arttıran ve çok fazla analist beklentisi olan bir şirket. Dördüncü sırada bir bu sefer siber güvenlik şirketi geliyor. Fortinet gelmekte arkadaşlar. F T N T koduyla. Onu yine yapay zeka kartlarının tasarımında kullanılan bir yazılımın geliştiricisi olan Cadence Design Systems takip etmekte. Ve daha sonra da yine bir başka yapay zekadan faydalanan e, kart üreticilerine kartları üretmeleri için e, alet, edevat, makine sağlayan K L A e, geliyor. K L A Corporation. Onu S P C Commerce takip ediyor. sekizinci sırada Microsoft var. dokuzuncu sırada Rambus bulunmakta ve onuncu sırada da Avgo Broadcom bulunmakta arkadaşlar. Diğerlerini okumayacağım. Siz zaten videoyu durdurup e, görebilirsiniz. İçeride çok ilginç, çok güzel e, şirketler fark ettim ben. Onların da tabii ki ilerleyen zamanlarda detaylı incelemelerini yapacağım. Şirketlerin bazıları benim portföyümde de bulunmakta. Bu çalışmayı hem farklı sektörler için de yapacağım ileride. Dediğim gibi eğer beğeni sayısı beni mutlu ederse, daha doğrusu sizden geri, olumlu geri dönüş alırsa demek daha doğru olur.
Ee, sadece bu tarz e, büyüme şirketleri değil, aynı zamanda mesela temettü ödeyen şirketler için de buna benzer bir puanlama sistemi e, yapacağım ve bu sayede Amerikan borsasının şu anda en iyi şirketlerini e, bulmuş olacağız hep beraber sizlerle. Buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Eğer dediğim gibi videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü o benim e, sizin tarafınızdan geri dönüş, olumlu geri dönüş alıp alamadığımı görmenin en kolay yolu. Beğen tuşuna tıklamak çok zor değil. beş yüz beğeni alırsa söz veriyorum. Diğer sektörler ve diğer farklı e, yatırım çeşitleri içinde buna benzer çalışmalar yapacağım. Mesela sadece büyüme değil de değer var mı bir şirket? Hem güzel büyüyüp acaba şu an e, biraz ucuzdan fiyatlanıyor olabilir mi tarzı, o tarz şirketleri de hep beraber bulmaya çalışacağız. Buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Yatırım yapın, kendinize iyi bakın.